Merhaba hanımlar. Bugün de yaptığım alışverişlerde işte Boyner'in, burası hep Boyner, Clinique işte ve Estee Lauder'den yaptığım alışverişlerden gelen hediyelerimiz. Şu da Sephora'dan. Sephora hediye konusunda daha cimri. O kadar alışveriş yapıyorsun, bir bunu verdi. Ya %10 indirim diyor. İndirim varsa, indirimli ürün aldıysan da diyor, %10 indirim geçerli olmaz diyor. Hediye seçebilirsiniz diyor. İndirimsiz ürünlerde %10'unu kullanabiliyormuşsun. Ben de serum almayı tercih ettim. Şöyle deneyince yine şeyleri paylaşırım. Ama Boyner'den yaptığım alışverişlerde güzel, sevimli hediyeler veriyorlar. Bir de makyaj trendinde hediye olayı var. Ben hediyecikleri sevdiğim için. Bu yine Clinique'den alışveriş yaptığım için içinde hediyeleriyle verilen bir çantaydı. Ben bunları böyle iki çantaya falan doldurdum. Burada bir tane el kremi La Mer'in. Yine Shiseido'nun göz kremi seviyorum. Shiseido diyorum. Clinique'in göz kremi seviyorum. Bu daha önceki yaptığım alışverişlerde verilen küçük hediyelerdi. Bunlar bayağı pahalı. Estee Lauder'in şeyi. Öyle okunuyor herhalde. Bunu bilmiyorum. Yoğun kremmiş. Nemlendirici. Deneriz. Şimdi bakalım Clinique çantamızda neler var. Şöyle bir tane her cilt tipi için uygun yüz yıkama. Yine bir tane nemlendirici. Shiseido'dan yaptığım alışverişleri istinaden Boyner'den verdikleri böyle deneme kitleri. Ben bu ürünü çok seviyorum. Yani bu seriyi çok seviyorum Shiseido'da. O yüzden bunlardan verdi daha çok. Sonra yine başarılı Estee Lauder'in serumu. Buna bayıldım, bayıldım. Bunu muhtemelen Elif çok severek kullanacak. Lip balm. Şöyle göstereyim. Elif zaten lip balm hastası olduğu için ay, aşırı sevdim. Şuna bakar mısınız? Lip balm aşırı tatlısın. Çok güzel. Buna bayılacak Elif'im. Küçücük, tam onun çantalarına göre. En çok bunu sevdim diyebilirim. <laughs> Gelen hediyeler arasında. Evet. Bir tane daha göz için krem. Clinique'in. Clinique'in bu işte yüzün çok kuruduğuna kış aylarında oluyor genelde. Haftada bir uygulayabileceğim maskesi. Maske derken bu yıkanmıyor. Gece sürüyorsun. Yüzün iyice emene kadar. En azından yani daha yoğun bir nemlendirici olduğu için maske demişler. Bir de ben bunu çok kullanıyorum bu seriyi. O yüzden sevindim. Shiseido'nun Serum serisi. Bunun küçük bir tanesini Dido kaptı. <laughs> Bu göz için. Bu da, evet, bu da göz için. Göz için olanlar. Bunlar böyle seyahatlerde çok hoş oluyor. Bunları o yüzden çok seviyorum ben. Bütün ürünü götürmektense bunlar bayağı rahatlık sağlıyor bana. En azından çantada yer kaplamıyor. Bunun şeyi de çok tatlı. Elif'im çok sevecek. Bunda da daha önceki alışverişlerde sizinle paylaşmadıklarım. Burada yine şeyler var. Şöyle Shiseido'nun. Ne deniyordu buna? Bunları böyle şeyde alabilirsiniz. Böyle parça parça da taşıyabilirsiniz. Ya da işte gittiğinizde ne kadar, bu iki kullanımlık falan çıkıyor bunlardan. Tek kullanım değil yani. Yeni ambalajı yenilenmiş serisi. Şurada şöyle bir Tom Ford'un parfümü. Yine şu yeni serisi. Kullandığım serumlar bunlar zaten. Severek kullandığım ve yağlı ciltlere de şey olmayan serumlar. Bunu çok seviyorum. Göz makyaj çıkarıcısı. Buna bayıldım. Seyahatler için eşsiz oldu bu. En çok sevdiklerimden biri olabilir. Bu da lifting serumu. Denemek için başarılı. Şunun için başa bakalım ne kadarmış. Şöyle bakalım. La Mer bayağı iddialı bir marka diyebiliyorum ama deneyelim bunu. Merak ediyorum. Yaşımız 40'ı geçtiği için liftingler artık ihtiyaç oldu. <laughs> Gereklilik. Şöyle Clinique'den çok hoş bir ruj. Bunu gündelik kullanırız. Bakayım. Plump Up 14 numara. Yine temizleyici. Bunlar çok başarılı oluyor. 2 numaralı toniği. 3 numaralı toniği. Evet, yine serumumuz. Estee Lauder'in. Bunlar normal küçük setlerde dünya paraya satılıyor. Bu nemlendiricisi ama bu kuru ciltler için. Bunu hediyeliğe ayırırım. Bizde kuru cilt yok. Aile boyu yağlıyız. Bu da yine yüz yıkama için. Haydi Ali, senin malzemeler gene çıktı ha. Ali'cim. Evet, böyle hediyeler bu şekilde. Tabii bu hediyeleri vermeler için ne kadar alışveriş yaptığım hakkında konuşmak istemiyorum. <laughs> Yani bu kadar hediye alabilmek için ne kadar alışveriş yaptığımı bir düşünün yani. Evet, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.